Şimdi şurada anlattığım size üç bin altı yüz dolar hamlesi vardı, hatırlayacaksınız. Bu üç bin altı yüz dolar aslında basit bir hamle değil. Yani şuradan gelen yukarı yönlü bir hamle. Öncelikle şurada devamını görüyorsunuz şu hamlenin. Buradan bir satış gelebilme ihtimali var. Şimdi bu satış geldiği takdirde ne olabilir? Evet, bir geri çekilme yaşanabilir. Peki gelmezse ne olur? İşte o zaman da şu banda tekrar dönüyoruz. Yani yükselen ana bandımız bizim aslında burası. Biz alt bantta şu anda hareket ettiğimiz halde yine de altın rekor kırdı dikkat ederseniz. Buranın üzerine atarsa, yani şuradaki rakam üç bin altı yüz on iki doların üzerinde görüyorsanız ve kalıcılık görüyorsanız altmış dakikalıkta, tabii bunu altmış dakikalık olarak siz takip edemezsiniz ama sonuçta bunu görüyorsanız üç bin sekiz yüz kırk iki dolara kadar bir hazırlık yapıyorlardı. Diğer tarafta ise size dört bin altı yüz doları anlattığım grafik bu. dört bin altı yüz doları haftalıkta görüyoruz. Neden? Şimdi bakın şurası üç bin dolar. Burayı geçtiği zaman ben anlattım, dedim ki artık üç bin dolar dip. Siz buradan alabilirseniz şans. Alırsanız ne ala. Buradan itibaren yüzde elli sayarsınız. Yani üç bin dolardan dört bin altı yüz dolara. dört bin altı yüz dolarda ise bir kar realizasyonu beklediğimi ifade ettim. Yani şöyle bir satış beklerim. Ondan sonra tekrardan yukarı yönlü hareket, dalgalanma ve daha yukarısını eninde sonunda yine yapacaktır. Ama sonuç şu an dört bin altı yüze gidebilme hedefi. Bunun hızı ben yıl sonu diye hesapladım. Şimdi ben yıl sonu dört bin altı yüz dolar hedef verdiğimde aslında bazı rakamları, oyalanmaları da hesap etmeye çalışıyorum. Elbette süreç uzayabilir. Yıl sonunu geçebilirdi ama şu an görüntüye bakarsak bence yıl sonunda aşağı yukarı ya bir ay ya iki ay şaşmış olabilir ya da tam olabilir. O zamanlamayı biraz da gelişmeler belirleyecek. Şimdi gram tarafındaysa, şimdi gramda şöyle bir enteresanlık vardı. Ben bu grafiği gördüğümde, ilk gördüğümde dedim ki bakın bu grafik harika işliyor. Şuradan itibaren biz beş bine gitmeliyiz. Evet, beş bine gitmeliydik orada ama olmadı. Ne oldu? Barış yapıyoruz vesaire dediler, olmadı. Burada tekrar girdiğimizde artık bu rakam beş bin üç yüz seksen yedi oldu. Yani bizim şurada beş bine götürecek rakam beş bin üç yüz seksen yedi oldu. Ama bunu yapması için de biraz da hareket gerekiyor. Yani uzun zamandır olmayan piyasalardaki hareket yeni geldi. O yüzden beş bin üç yüz seksen yediye kadar gideriz. Gümüşe geldiğimizde ise hatırlarsınız, şimdi grafiklerin çalışma yöntemini ben size şöyle anlatayım. Ben şuradayken size anlattım. Dedim ki bakın burada kırk bir buçuk dolara gümüş hazırlık yapıyor dedim. Hatta burada bir formasyon var dedim. Bu formasyonda kırk bir buçuk doları gösteriyor dedim. Kaç hafta sürmüş görüyor musunuz? Ama sonuç itibariyle gelmiş miyiz? Gelmişiz hedefe. Buradan itibaren devam edip aslında kırk dokuz elli dolarları görebilir mi? Görebilir. Nasıl görebilir? dört bin altı yüz ons görürse altın, bu da oraları görür diye ifade edelim. Ama kısa vadeli olarak baktığımızda gram gümüş tepeye geldiği için bugün yarın bir kar satışı beklerim ben gümüşte ve altın tarafında. Hem üç bin altı yüze yaklaştı diye hem de gümüş tepe gram tepeye yaklaştı diye. O yüzden bu ara dikkatli olmakta fayda var.